Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, şey ben bir portal açtım, ona gireceğiz. Iy. Iy. Yanıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Benim koyduğum o her şey buraya mı giriyormuş yani? Evet arkadaşlar, burada bir sürü şey var. Ben hemen şurada ne var? Oha, bir girelim bakalım. Burada bir şey yok. Şimdi burada aşağı inmek için bir şey var. Şuralara doğru gidelim. Buranın sonu yok. Şuradan gittiğimiz zaman da şey oluyor. Oha, buldum. Ben bunları nasıl yaptığını biliyorum arkadaşlar. Nasıl yapıyorlar sizce? Bunun e, çok basit şeyleri koyuyorlar böyle. Camlar için. Aslında bunların hepsi e, şeylerden, durun size göstereyim. E, nerede o? Ha, burada. Bakın. Hepsi bundan ibaret. Bakın. Bakalım buradan nereye gidiyoruz? Buradan bir yere gidiyoruz. İlk önce şuraya ben bir şey koymak istiyorum. Aynen. Sanki mahkummuş gibi. Burada ne var bakalım? Ha, bu ateş ne? Oha, çok güzel. Ha. Her şey öldürmek için. Ee, tamam. Böyle bir sürü oturulur. Burada tekrar aynı şeyler. Yani şimdi Nick versiyon bitiyor. Ve bir sandık. Nick versiyonu tekrar açmam gerek. Üç elmas. Peki biz yine de bir alalım. Şunu hemen. Şunu da bir yere koyalım. Heh. Şimdi gidelim, elmaslarımızı alalım.
Aynen elmaslarımızı aldık. Şimdi oha çok güzel. Ben buraları hiç... Burada neler var? At şeye seda. Şimdi birkaç şey bırakacağım. Eğer bir şey daha bulabilirsem. Burada ise bilmediğim farklı farklı çiçek türleri. Şurada neler var? Oha, inanamıyorum. Burada bir canavar var. Gidip bunu ilk önce öldürelim. Aslında boş ver ya. Üf, inanılmaz. Aa. Ben biraz daha nasıl alacağım? Elmasları aratalım. Oha. Bir sürü şey var. Şimdi buradan çıkacağım. Ben buraları hiç keşfetmemiştim. Heh. Yani biraz keşfetmiştim. Azıcık.
Bir dakika şurada bir tamam, dur, tamam.
Namaz kılabilirsin baba. Gel baba. Tamam. Şimdi ben tekrar merdivenli yere gitmeye çalışacağım. Merdivenli yer. Burayı açtık mı? Evet, açmıştık. Şurayı da aynen. Değil mi? Evet. Şimdi nereden gideceğimizi bir bakalım. Nereden gideceğiz? Ee, oyunu iyice bir karıştı. Heh, doğru. Buradan yukarı çıkalım. Çünkü her şey olabilir. Şey bir koruma, inanmıyorum. Attı kendini aşağı. Hemen şunu alıp yukarı çıkacağım. Alınacak bir şey de yokmuş ki. Şimdi bakalım buralarda neler var. Burada da elmas ve bir flint steel var. Şimdilik buna ihtiyacımız yok. Başka farklı farklı bir şey gördük mü? No. Şu an link bitiyor hemen. Şu an bunun biraz daha görüleceği bir yer var. Bir şey var biliyorum. Yoksa bitti mi ya? Uf, çok güzeldi. Bir sürü elmas kazandım. Şu an tekrar içmem gerekecek. Aynen. Şimdi içtiğimize göre şimdi iyice bir buraları gezelim. Gezelim ki belki bir şey bulabiliriz.
Bunlar nasıl şeyler ya? İskeletler. Bunun yarı kafası iskelet. Yarısı domuz, yarısı zombi. Bu nasıl saçma bir şey? E doğru. Sedla. Ve buradan aşağı bir yere iniyoruz. Bunların altları da mı yok? Aynen. Ya bu kadar olmaz ki ama ben biraz daha ilerilere gitmek istiyorum. Buradan zaten döndüğüm o saçma sapan yere gidiyorum. Böyle şey. Bu arada bir sürü elmasım oldu. Ben biraz daha şey yapmayı, gezmeyi düşünüyorum. Buradakilik, burada şimdilik bir maceramız var diyemem. Oha, oha, dur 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 dur. Ben en iyisi bir aşağı ineyim. De aslında şuna ihtiyacım olmayacak. Yine de ben şunu değil. Şunu bir bırakalım. Sonra alırız. Neler var neler bakalım bir. Örümcek mi örümcek yoktur inşallah. Ben onlardan çok korkuyorum. Ay. Buradan yukarı bakmak için herhalde. Aynen, şimdilik var daha sekiz dakika. Ee, hızlı yapalım o zaman. Hızlı. Hızlı geçelim. Aynı yerlere geliyoruz. İlk başta hemen şu taraftan bir dönelim. Ee, dönme vardı değil mi? Aynen. Aynen. Next versiyon bakalım bitmek üzere. Sonra tekrar içelim. İçeriz. Şu an şu an biraz yukarı çıkacağım. Hemen şunu içelim.
dokuz dakika oldu. Hemen iki dakikamızı kullanalım. Hemen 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 hemen. Gez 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 gez. Son bir saniye, buradan sonrasının devamı da var. İlk ben bir şuraya gireyim. Buradan sonrası böyle diğer tarafa da bir bakayım. Aa, çok inanılmaz. İnanmıyorum yani. Şimdi bunu kırsak ne olur? Doğru. Bunlar kendiliğinden oluşuyorlar tekrarından. Bundan sonu yok, tamam. Aynen, ben birazcık önüme geçmeyin. Şu an inanılmaz bir şey yaşıyoruz. on dakika olmuş. Çabuk çabuk çabuk. Ben buraya gitmiş miydik? Aynen, herhalde gitmiştik. Şuraya gitmemiştim, ben hatırlamıyorum. Işığı var hem. Tamam. Buradan sonra yukarısı. Arkadaşlar videom e, e, video çok güzeldi bence. Eğer böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like. Böyle video e, videoları seviyorsanız abone olmayı unutmayın. Bay bay.